Herkese çok güzel bir manyak survival bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün size videomuzda bir son oyuncudayız. Son oyuncuda ne gireceğiz? Egg Wars mu? Bed Wars mu? Egg Wars mu? Bed Wars mu? Tabii ki Bed Wars. Ve bu sefer cansız gireceğiz arkadaşlar.
Aynen aynen. Aynen.
Belki kule yaparım. Bedava ekmek ya kule. Bed Wars'ta kule. Bedava video çıktı yine. Kaç defa Bed Wars videosu çektim? Ee, bir Türk bayrağı yaptım. Bir, <clears throat> bir Türk bayrağı yaptım. Bir o çocukla oynadım. Ondan sonra çocuğu bulamadım zaten. Başka oynamadım galiba ya Bed Wars. İki defa oynamışım. Her neyse geçelim videomuza. Arkada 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 arkadaşlar yani şey. Ne? Ne abi ne? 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 Video dayım. Bek. Yemem. Tamamdır arkadaşlar. Ben hemen bir yatağı kaplayayım. Aa dur, bedava ekmek çıktı. Bedava ekmek çıktı. En büyük kaplama. En büyük kaplama. Bekle bir dakika. Böyle bir kaplama görmediniz ya da öyle bir şey yani. Hepinizi elemeye diliyorum. Eleme, elenme diliyorum. Sağ ol. Bak bak ikili yapıyor. Bak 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 bak. Adam ya adam geldi adam.
Gel bir de suratıma.
Oğlum kalkma kalkma tamam. Memo diyorum bu arada arkadaşlar. Memo'yu da e, bilmeyenler takip etsin. Instagram'dan. Yine bedava ekmek falan. Yine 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 ekmek. Ben ne ekmeği peşindeyim arkadaşlar, bu nedir ya? Hep ekmek hep ekmek hep ekmek hep ekmek. Hey, hey.
Hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak.
Doktor muhal muamelesi, muamelesi göreceğiz şimdi yemin ederim.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim.
Tamamdır. Şunu şunu. Şöyle. Bir de iki tane daha buraya. Sonra böyle bir kaplama görmediniz. Şok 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 olacaksınız.
Ne oluyor lan, adam mı var? Adam var. Adam var. Arkadaşım niye gidiyorsun ki? Lan nasıl? Abi var bir şey gelseydi. Aa. Baba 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 baba.
Baba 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 baba.
Adam geliyor, adam geliyor, sen kaplıyorsun hala. Adam geliyor, sen kaplıyorsun hala. Gerizekalı. Var hala. Sen nasıl, sen nasıl bir çörsün ya? Sen nasıl bir çörsün ya? Sen çörün kralı mısın ya? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna bas. Ya bu ne ya? Bu ne lan? Bu ne lan? Niye herkes bizim üzerimize oynuyor abi? Bak şimdi bana niye beklemiyorsunuz? Niye beklemiyorsunuz? Selam. Kız olmadığını biliyorum. Arkadaşlar bu arada animeler gerçek değildir.
Nasıl?
Ya <laughs> tamam amına koyayım. Allah Allah. Düşünsene bir D M yazmıyorum. Kışkırtma yapıyorum. Takım arkadaşıma kışkırtma yaptım. Oyundan çıktı. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Harbiden. Bekle bir dakika. Abi geliyorlar. Ananın a. Bu arada harbiden böyle bir kaplama görmediniz. Böyle bir kap kaplama görmediniz yani. Ben de görmedim şu an. Şu an ilk defa görüyorum. Nerede? Geldi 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 geldi. Kalktı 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 kalktı. Benim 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 benim. Hiç olmaz öyle şey. Yukarıda yukarıya nasıl çıkılıyor? Yukarıya nasıl çıkılıyor? Şöyle. Yukarıya çıkış şeklini diyeyim. Yukarıya çıkış şeklini diyeyim. Oha oha bekle be. O düşmez bu arada oradan. O düşmez. O atlamaz oradan.
Atladı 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 atladı. Nerede nerede nerede? Ha tamam. Öldü. Helal. Ayşe Nur. Ayşe. Ekmek parem benim. Ayşem benim. Bulu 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 bulu.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Ne diyorsun amına koyayım? Adam geliyor. Lan bizimki gidiyor bile. Oha. Bu nasıl bir ses? İnşallah size böyle gelmiyordur ses ya. Ananın ananın. Bu nedir be ya? Adam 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 adam. Oğlum siz bıkmadınız mı lan buraya gelmekten? Uy tamamdır, birini vurdum. Speed atmış bana gelmiş abi. Güzel, nice. Oha sarı bitmiş. O yüzden mi geliyor lan buraya? Adamlar geliyor. Yok bizim içinmiş tamam. Abi, abi bir elmas set. Üzerine bütün büyüleri yapmış. O büyü müydü neydi? Bu nedir be yavşak?
Göklerde kartal gibiydim.
Oh, birini vurdum, birini vurdum, birini vurdum, birini vurdum. Hadi. Hadi. Tamamdır, kaçmış kaçmış, tamam tamam tamam. Sıkıntı sıfır. Birkaç gitmiş, güzel, nice. Ee, elmasları aldım, elmasları aldı, elmasları aldı. Koş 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 koş. Oy, düşüyordum, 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 sıkıntı yok. Ne oluyor lan? Abi görmeseydi var ya bitirmiştim bunları ya. Görmeseydi bitirmiştim orada. Görmeseydi bitirmiştim.
Tahtalı köy bağladık arkadaşlar. Az önce sandık açılımı yaptım. Bok gibi. Bok gibi bok çıktı sanki. Gözümün önünde bok. Dünyacı bana. Yok diyorsun, yak ne var? Aa tamamdır, bu buraya gidiyor. Kanka sen yaparsın. Hadi bitti, tamam. Hemen. Kır. Tamam. Ne? Lan beni niye vuruyorsun? Beni. Beni niye vuruyorsun? Gerizekalı. Oy. Oo. Gerizekalı görünmediğini zannediyor. Ne oluyor lan? Hile. Abi ben böyle bir hile görmedim ya. Yemin ederim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bay bay.
This is dirty.